Ee, Türkiye gündeminde maalesef dünden beri Konya'da katledilen e, hayvanlarımızı izliyoruz. E, hepimiz çok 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 üzüldük. E, bir hayvansever olarak bir, bir cana bakan, bir köpeği olan ve bir evlat kadar sevdiğim bir e, hayvanı olan birisi olarak Ee, üzüntümü buradan anlatmam mümkün değil. Biz inanan, iman eden insanlarız. Allah'ın verdiği canı sadece insan için değil, hayvanlar için de geçerlidir. Allah alır. O bir katliamdır. Bu katliamı gerçekleştiren, orada çalışan personelin en ağır cezayla cezalandırılması en büyük talebimizdir. Geçmişte Eskişehir'de de yaşandı bu olaylar. Ancak bu işin siyasi tarafı yoktur. Bunu yapan hangi siyasi partinin belediyesi olursa olsun mutlaka en ağır ceza ile o personelin cezalandırılması için belediyelerin de müşteki olarak o davalara katılmaları muhakkak şarttır. Yani kendi personellerinin cezalandırılması için taraf olmak zorundalar. Bunu belirtmeden geçemeyecektik. Hepimizin canı çok yandı. Canice bir katliamdır bu yapılan. Ardından da hayvansever dostların bir minibüsün içinde poşette ağızları bağlı şekilde konmuş kedileri gördükten sonra da bunun demek ki sistematik bir şekilde bir katliam olduğunu hepimiz görmüş olduk. Bu çok üzücüdür. Son derecede can yakıcı bir durumdur. Ayrıca iki günde beş şehit verdik. Artık bu konuda dilimiz bir şey söyleyemez hale geldi. Çünkü ne söylesek kifayetsiz olacak. Gün geçmiyor ki Türkiye'nin uyguladığı yanlış politikalardan dolayı Suriye politikası, Kuzey Irak politikası, aslına bakarsanız Orta Doğu politikasından dolayı gün geçmiyor ki canımız yanmasın. Ancak buna rağmen her zamanki gibi şehit haberleri maalesef ki haberlerde otuz saniyenin üzerinde konuşulmuyor. Bir tane bakan, iki tane bakan gidiyor, şehit cenazesinde boy gösterip geliyorlar ki hepiniz hatırlayacaksınız. iki bin ikide bunlar geldiğinde terör neredeyse bitme noktasına gelmişti. iki bin ikiden bu yana olan şehitlerimizin listesini çıkardığımızda iki bin iki bin yedi arasındaki sıfıra yakın sayımızı mutlaka hepimiz göreceğiz. Ancak ciddi bir artış vardır. Bu mesele dış güvenlik meselesidir, aynı zamanda iç güvenlik meselesidir. Ekonomi kadar kritik, ekonomiden de önemli bir meseledir. Çünkü ateş düştüğü yeri yakıyor. Hepimiz üzülüyoruz, ağlıyoruz, etkileniyoruz. Ama şehit ailesinin çektiği acıyı, çektiği ızdırabı hiçbirimiz bilemeyiz, yaşayamayız. Dolayısıyla Allah geçmişten itibaren şehit olmuş tüm kardeşlerimize, dostlarımıza, arkadaşlarımıza, askerimize, polisimize, kamu güvenlik göre, kamu görevlilerine mekanlarını cennet eder inşallah. Gül kokulu peygamberimize de komşu eyler inşallah. Efendim, şehir gündemine geldiğimizde malumunuz üzere şehir birkaç gündür bu geceden itibaren yürürlüğe girecek olan bir su zammını konuşmakta. Kullanma suyuna gelecek olan yüzde yetmiş civarındaki bir zam gerçekten şu ekonomik şartlarda kabul edilebilecek bir zam değildir. Ancak bu zammın keyfi bir zam olmadığını da hepimiz biliyoruz. Yani zammı kabul etmemekle, zammı reddetmekle beraber bir de işin farklı penceresinden bakılması gerektiğini düşünüyorum. Bu pencere nedir? Suyun maliyeti penceresidir. Bugün ESKİ Genel Kurulu'nda maliyetler açıklandı. Geçen sene yaklaşık dört milyon lira olan ESKİ'nin elektrik maliyetinin yirmi milyon liraya çıktığını hepimiz biliyoruz, açıklandı. Bunun üzerine bir şey de söylemek mümkün değil. Çünkü ESKİ gibi kuruluşlar kar maliyeti gütmeyen kuruluşlardır. Sadece en azından maliyeti yansıtmakla görevli kuruluşlardır. Ben ESKİ Genel Müdürlüğü'nün de bunda bir kar maliyeti gözetmeksizin sadece maliyetli maliyetini talep ettiğinin düşüncesindeyim. Ama yüzde yetmiş çok ciddi bir rakamdır.
Dolayısıyla bunu keşke geriye döndürebilme imkanımız, şartlarımız ve şansımız olabilseydi ama maalesef yok gibi görünüyor. Ne yapacağız? Daha dikkatli kullanacağız. Daha tasarruflu kullanacağız. Daha az kullanmaya gayret edeceğiz. Çünkü su zaten kendiliğinden çok kıymetli bir şeydir. Su tasarruf edilmesi gereken, kıymeti bilinmesi gereken bir şeydir. Çünkü hepimiz biliyoruz ki dünya, üçüncü Dünya Savaşı'nın su savaşları ve gıda savaşlarından dolayı çıkacağını hepimiz biliyoruz. Bu vesileyle e, hepimize geçmiş olsun diliyoruz. Dilekleri iletiyorum. Maalesef yapacak bir şeyimiz yok. Ama bu şartlarda maliyeti tasarruflu kullanarak düşürmekten başka çaremiz görünmüyor. Şimdi geçen sene çok iyi hatırlayacak gazeteci arkadaşlarımız ve partilerimiz, Ocak-Şubat ayında ekmeği iki liraya kullanırken seneye beş liraya kullanacağız dedik. Yani yüzde yüz elli zam olacak dedik. İşte yılbaşından sonra ekmeğin kimi yerlerde beş lira, kimi yerlerde altı lira, yedi lira olduğunu hepimiz göreceğiz. Artık Türkiye'de yaşamak maliyetli bir hal almıştır beyler. Buradan her hafta söylüyoruz. Ben de bir emekli olarak maaşıma zam yapılmasını istemiyorum. Ancak suya da yüzde yetmiş zam yapılmasın. Ekmeğe de geçen seneden bu yana yüzde yüz elli zam yapılmasın. Ben maaşımda geçen seneden bu yana yüzde yüz elli zam görmedim. Ama ekmeğe yüzde yüz elli zammı gördüm. Suya da yüzde yüz on geldi yanlış bilmiyorsam. Geçen seneden bu yana. Doğalgaza yüzde iki yüze yakın. Elektriğe yüzde iki yüz, iki yüz elli. Ekmeği söyledik. Beyler bugün kış, kış meyvesi olan narenciye ürünlerine portakal, elmanın kilosu on beş liranın altında değil. Beyler biz Akdeniz'de bu meyvelerin deposuyuz.
Ama on beş liranın altına elma, portakal, mandalina yiyemiyoruz. Beyler, beğenmediğimiz marul on iki lira. Hani garnitür olsun, yemeğin yanına eşlik etsin diye yediğimiz marul on iki lira, on beş lira. Yani gerçekten Türkiye'de yaşamak maliyetli bir hal aldı. Artık şeyi söylemiyorum. Ee, benzini, mazotu, akaryakıtı söylemiyorum. Çünkü artık arabaya binmek zaten lüks bir hal aldı. Zaten hani diyorlardı ya her evde iki araba. Artık o iki arabaya varsa bile bilinmez hale geldi. Çünkü toplu taşıma kullanıyoruz artık. Ben de, ben de toplu taşıma kullanıyorum. Çünkü artık emekli maaşlarıyla arabaya binilir bir şart, bir hal, bir durum kalmamıştır. Efendim, doğalgaz. İşte kış geldi getirdi. Ne kadar dirensek de artık kombilerimizi yaktık değil mi? Ben ilk faturalarımız, yani aralığın yaklaşık yirmisinden sonra artık e, Kasım faturaları çok önemli değildi. Niye? Çok böyle kıyıdan kenardan yaktık. Şimdi göreceğiz. bir artı birde oturuyor olsanız bile altı yüz liranın yedi yüz liranın altına doğalgaz faturası gelmeyecek iddiayla söylüyorum. üç artı bir bir eviniz varsa bin beş yüz liraları iki bin liraları gözden çıkarın. Ey emekli, maaşının yarısını doğalgaza vereceksin.
Bir
Kirada da oturuyorsan
Yandı.
ya cinayet işleyip cezaevine gireceksin, devlet sana bakacak. Ya evi kapatacaksın, gideceksin, huzur evine yatacaksın. Maaşını vereceksin huzur evine. Başka da çaren yok. Ya da yetmiş beş yaşında ayağının dizinin ağrısıyla, sırtının kamburuyla gideceksin, iş arayacaksın. Başka şansın yok. Türkiye'de yurt dışına bağlı sağlık sistemi diye bir sistem geliştirmeye çalışıyor. Bu ne biliyor musunuz? Avrupa'da yaşayan emekliyi Türkiye'de getirip kaplıca otellerinde tatil yaptırma projeleri. Beyler, sizin yaşıtlarınız Avrupa'dan gelip Türkiye'de kaplıcalara tatil yapacak. Size ancak o kaplıcalarda valelik yapmak, temizlikçilik yapmak, bulaşıkçılık yapmak düşüyor beyler. Halimiz bu maalesef. Halimiz bu. Ama bunun karşılığında hala yirmi yıldır bu iktidar utanmadan, çekinmeden sizden o istiyor.
yirmi yıl önceki emeklimin, beyler bakın, iki bin yılında demir yollarından emekli bir işçimizin aldığı maaş iki bin yılında bin dolara tekamül ediyordu. Açın bakın. Ya da izleyenlerimizin içinde demir yollarından emekliler vardır. Açın bakın. iki bin yılındaki bir emeklinin maaşı bin dolar. Şu an
On sekiz bin beş yüz.
üç yüz ila dört yüz dolar arası. Peki yirmi yıl önce bu kadar maaşı alan adam geçiniyordu da. İyiydi her şeyde. yirmi yılda hangi dengeyi bozdunuz da bin dolar olan maaşını üç yüz dört yüz dolara düşürdün? Tekrar çıkarabilecek misin? Yani demiryolundan emekli bir adama on sekiz on dokuz bin lira maaş verebilecek misin? Sen bunu söyle. Bunu söyleyemeyeceksen kimseden bir şey isteme. İçimizde var mı demiryolundan emekli? Var.
Hepimizin sigorta.
Var. Bin dolar almıyor muydunuz yirmi yıl önce?
Evet, bin dolar alıyor.
Evet.
bin üç yüz elli dolar.
Şimdi
üç yüz seksen.
hangi sektörde olursa olsun emeklinin canını ot tıkadınız. Emin olun bu emekli de çok değil. Haziran'da olacaksa yedi ay kaldı. yedi ay sonra sizin canınızı ot tıkayacaktır. Yılbaşında zam yapacaksınız. İşçiye, emekliye, memura, dula, yetime, çalışana, e, e, memur emeklisine. Yaptığınız zam, bakın Ocak ayında Haziran'a kadar yaptığınız zam iki bin yirmi ikinin Haziran'ında bitti zaten. Geriden geliyorsunuz. Geriden geliyorsunuz. Ocak'ta yaptığınız zam iki bin yirmi üç Ocak'ta yapacağınız zam iki bin yirmi üç Haziran'ında sizi götürmeyecek. Sizi iki bin yirmi ikinin Haziran'ında almaya başlayacak. Zamları, farkları. Bir sene öncesinden zaten ezdirmeye devam ediyorsun. Ondan sonra TÜİK gibi bir kurum tarafından enflasyonu yüzde seksen beş gösterip zaten yüzde yüz hakkını yiyorsun. Şimdi sen benim üç bin beş yüz liralar emeklime yüzde yüz yapıp yedi bin yapsan ne olacak? Hayatında hiçbir şey değişmeyecek. Dolayısıyla işimiz zor, hayatımız zor. Ama bizi idare edenler maalesef ki saray pencerelerinden bakıp her şeyi güllük gülistanlık gösterip kendi sofrasındakinin üç bin beş yüz lira maaş alan emeklinin sofrasında da olduğunu zannediyor.
Krallar gibi yaşıyor.
Beyler, bir kalıp peynirin fiyatı bir kilo kıymayı geçmiş durumda. Kaşar peynir zaten artık e, hayal.
Hayır. Lüks oldu.
İyi zeytin yiyemiyorsunuz. İyi zeytinin kilosu yüz yirmi yüz otuz lira beyler. Beyler, yumurtanın fiyatı üç buçuk lira. üç buçuk lira. Geçen hafta söyledim. Taze fasulye, şey, kuru fasulyenin kilosu elli lira demiştim. Bu hafta baktım altmış beş lira olmuş.
Yoğurda bu hafta zam gelmedi başkanım.
Yoğurda gelmedi mi zam? Çok şükür haftaya bekliyoruz o zaman.
Gelmedi bu hafta.
Yani biz buradan bir takım rakamları söylüyoruz. Yok diyorlar, itiraz ediyorlar ama herhalde ya evlerindeki hizmetlileri yapıyor alışverişlerini ya da Tarım Kredi Kooperatifi'nden İktidar Partisi'ne beleş poşetlerle, kolilerle gidiyor herhalde. Fiyat görmüyorlar. Bir İktidar Partisinin etkili ve yetkili arkadaşlarını bir gün market gezmeye davet ediyorum. Beyler, dün birisi şikayet etti, yolda karşılaştık. Şu kadar bir bulaşık deterjanı. Şu kadar. kırk lira. Şu kadar bulaşık deterjanı kırk lira.
Parayla doksan üç lira telif.
Dedim ki dedim ki ya eskiden deterjan mı vardı? Benim anam köyde külle, kille de değil, külle. Külle tabak çanak yıkardı. Artık herhalde tekrar o günlere döneceğiz. Külle bulaşık yıkayıp kille de kendimiz yıkanacağız herhalde.
Külü de bulamayız ki.
Ha, onu diyecektim.
Nerede?
Dolayısıyla işimiz zor. Hepinize sabır gösterip dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Başkanım bir sorum olacaktı.
Buyurun.
Başkanım şimdi hayvan severiz dediniz, az önce güzel örnekler verdiniz ama Eskişehir Büyükşehir Belediyesi iki bin yirmi iki yılı içerisinde hayvan barınağı yapacağını açıklamıştı ama e, Kasım ayı da bitiyor, ortada ne bir temel atma ne bir inşaat, hiçbir şey yok. Bu konuda neler düşünüyorsunuz?
Ya bir önce yapması gerekir. Ee, Odunpazarı Belediyesi'nin var. Hatırlarsanız.
Tepebaşı.
Tepebaşı'nın da var. Ben Tepebaşı'nınkini birkaç kez gezdim. Ee, ve oradan sahiplendim bir hayvan. Ee, fakat Odunpazarı Belediyesi'nin geçmişte hayvanlara çektirdiği zulümleri buradan da gösterdik. Gazetelerde de çıktı. Maksat bir binayı yapmak, hayvanları oraya toplayıp da ölüme terk etmek değil.
Bakın, bu konuyu hiç tartışmadık. İki hafta önce bir çocuğumuz kuduz sebebiyle, bir hayvanın ısırması sebebiyle vefat etti. Yani belediyeden de her şeye yetişmeye çalışmasını beklemek doğru değil beyler. Yani belediye, şöyle bir hikaye anlatayım. Biraz uzun olacak belki, sizi oyalayacağım ama rahmetli Selami Vardar belediye başkanımız da bir sohbet esnasında belediyenin nasıl bir güç olduğunu ya da idarenin nasıl bir güç olduğunu anlatıyor. Diyor ki bin dokuz yüz altmışlı yıllar İngiltere'de bir parkta otururken bir içecek almaya gidiyor. Parktaki bir büfeye. Diyor ki işte şundan istiyorum. Hayır diyorlar, bu saatten sonra saat on sekizi geçti, satamayız. Çünkü yasak. Diyor ki ya etrafta polis yok, nöbetçi yok, asker yok, bir şey yok. Kim görür? Hayır diyor satan adam. Kraliçe her yere nöbetçi dikmek zorunda değil diyor. Bu bir bilinç meselesidir. Ve adam satmıyor o içeceği. Şimdi belediyelerde her kedinin, her köpeğin, her hayvanın peşinden yetişme gücüne sahip değiller. Ekip olarak, ekipman olarak, personel olarak böyle bir imkanları yok. Dolayısıyla bu hayvan sahiplenme meselesinin çok ciddi kurallar içine alınması, işte bu çip olayının çok önemli bir şey olduğunu da buradan hatırlatmak istiyorum. Biliyorsunuz otuz bir Aralık evcil hayvanlara çiplerin son takılma tarihidir.
Bir de ucuz yapsalar.
Biz, biz ee, çipimizi taktırdık hayvanımıza. Gerekli özen ve ihtimamı gösteriyoruz. Bir hayvan olup da biz üç yüz liraya dört yüz liraya aşı yaptırıyoruz. yüz elli lira, iki yüz lira, iki yüz elli lira çip taktırmak bir hayvan sever için çok önemli bir, büyük bir para değildir. Belediyelere de bu konuda destek olmak gerekir. Bu hayvan satış meselelerinin pet shoplar aracılığıyla ciddi şekilde ele alınması, sokak hayvanlarının kısırlaştırılması konusunun çok önemli olduğunu düşünüyorum. Geçmişte Eskişehir böyle bir acı olayı da yaşadı hatırlarsanız. Batıkent'te. Dolayısıyla bu her an hepimizin başına gelebilir. Dolayısıyla Büyükşehir Belediyesi de verdiği sözü tutmalıdır diye düşünüyorum.